Merhabalar, bugün sizinle Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kritik konularından biri üzerine, Türk dış politikası tarihi üzerine kitap önerilerinde bulunacağım. Elimde çok önemli 3 tane kitabım var. 3 adet kitabım var ve bu kitapların gerçekten alanında tek, sizin ihtiyaçlarınızı karşılaması bakımından en doyurucu kitaplar olduğunu düşünüyorum. Normalde biliyorsunuz pek çok konuda 8, 10 belki daha fazla kitap önerisinde bulunuyorum. Ama bu konu hakkında bu önereceğim 3 kitap daha demin de dediğim gibi tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacağını düşündüğüm ve bence Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yazılmış en kapsamlı, en detaylı kitaplardan 3'ü olduğu için size önereceğim. Her videomda olduğu gibi konuyla ilgili direkt konunun kendisi kitabını değil, biraz daha işe ısındıracak kitaplarla, biraz daha arka bahçesinden bakacak kitaplar öneriyordum. Burada da aynısını yapacağım. Bu kapsamda size önereceğim ilk kitap şurada görmüş olduğunuz Kemal Çiftçi'nin Tarih, Kimlik ve Eleştirel Kuram Bağlamında Türk Dış Politikası kitabı olacak. Siyasal Kitabevi'nden çıkmış. Şöyle tekrar göstereyim. Bu kitap nedir? Türk dış politikasını başından sonuna kronolojik olarak anlatmaz. Biraz daha işin metodolojisi ve felsefesi üzerinde durur. Ne demek istiyorum? Hemen içindekiler kısmına inelim. Açtığımız zaman direkt birinci başlıkta bize şöyle bir başlık karşımıza çıkıyor. Toplumsal bilimlere ve uluslararası ilişkilere kuramsal yaklaşım, bilim, tarih ve kimliklenme, toplumsallaşma diye işin en özünden, en kökeninden başlatılıyor. Buradan başlatılarak tarih, bilim ilişkisi, uluslararası ilişkiler ve kavramsal araçlar, uluslararası ilişkilerin kuramsal çerçevesi. İkinci bölüme geçtiğimiz zaman Osmanlı Devleti'nin çöküş dönemiyle birlikte kronolojik sıraya giriyoruz. Ulusal mücadele dönemi ikinci başlığımız ve ardından Türkiye Cumhuriyeti'nin inşa edilmesi. Yani bu kitapta göreceğiniz üzere direkt Türk dış politikası tarihi işte Cumhuriyet'in kuruluşuyla nasıl diyeyim, Kurtuluş Savaşı dönemi, milli mücadele dönemiyle başlamaz. Daha işin Osmanlı dönemine iner. Osmanlı döneminde bu iş nasıl ilerliyordu? Veya uluslararası ilişkiler ne demek? İki devlet birbiriyle siyasi anlamda diplomasi alanında nasıl ilişkiler kurar gibi konulara iniyor. Size önermemdeki sebep de bu. Direkt elinize bir Türk dış politikası kitabı aldığınız zaman evet milli mücadele dönemi Türkler Sovyetlerle böyle yapmışlar, böyle böyle karşılıklı yardımlaşmışlar. Sovyetler bize yardım etmiş.
Bunu ilk defa okuyan biri diyecek ki bu Sovyetlerle, bu Rusya ile biz Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmadık mı? Bu adamlar şimdi neden bize yardım ediyor? Bu İtalyalılarla biz savaşmadık mı? Neden bize silah yardım ediyor? İşte bunu anlamak adına uluslararası ilişkileri, siyaseti, diplomasiyi anlamak önemli. O yüzden bu kitabı önermemin sebebi de bir hap niteliğinde bu eksiklerinizi giderebileceğini düşündüğüm ve size çok faydalı olabileceğini düşündüğüm bir kitap. Türkiye Cumhuriyeti'nin inşasından sonra siyasal kimliği ve dış politikasıyla birlikte biraz da Türkiye Cumhuriyeti'nin şekillenen dış politikasına giriyoruz ve ta ki 12 Eylül 1980 ordunun devlet işlerine müdahalesine kadar giden süreci kısa bir özet şeklinde anlatıyor. Tekrar söylemiş olayım. Kemal Çiftçi'nin Türk Dış Politikası Tarihi. Her yerde kolay kolay bulabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Pek çok online kitap şubesinde bitmiş olabilir. Biraz daha nadir kitap gibi, sahaflar gibi yerlerde bulabilirsiniz. D&R gibi mağazalı, popüler mağazalarda da ben hiç göremedim. Size önereceğim ikinci kitap gerçekten alanında çok iyi bir kitap ve zannediyorum ki 3 ciltten olması lazım ama yanlış da olabilir, 2 cilt de olmuş olabilir. Benim elimdeki Türk Dış Politikası'nın ana köklerinin inşa edildiği kuruluştan 1980 dönemine kadar ki cilt 1. Editörlüğünü Baskın Oran'ın yaptığı Türk Dış Politikası, Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne olgular, belgeler, yorumlar. Cilt 1'i gördüğünüz gibi 1919 ile 1980 arasındaki dönemi kapsıyor. Ve herhangi bir yazarımız yok. Editörlüğünü Baskın Oran yapıyor. Yani içerisinde pek çok tarihçinin imzası bulunuyor. Zaten tek bir elden yazmak şöyle bir kitabı sizin de anlayacağınız üzere çok zor olacaktır. Yine içindekiler kısmına inelim. Öncelikle sunuş, yöntem ve yaklaşım gibi ısındırma başlıklarının ardından giriş bölümünde Türk dış politikasının teoriyi ve pratiği. Aynı bu kitapta da gördüğümüz gibi olaylara kronolojik bir şekilde yaklaşmadan önce bu Türk siyaset hayatının kurulması ve Türk dış politikasının şekillenmesiyle başlıyor. Çünkü biliyorsunuz yani Türk dış politika kavramı, uluslararası ilişkiler kavramı duruma göre, olgulara, olaylara göre değişebilen bir durum. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girerken yalnızlık arayışından kurtulmak için biliyorsunuz İngiltere ile ittifak İttifak davetinde bulundu, reddedildi. Fransa'ya bulundu, reddedildi. En sonunda Almanya ile bir ittifaklık içine girdi. Birinci Dünya Savaşı'nı beraber atlattılar. Ondan sonraki süreçte tekrar Türk dış politikasının temelleri revize edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte İngiltere ile bir yakınlaşma görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçte bu yer yer değişikliğe uğruyor. Sovyet ilişkileri zaman zaman sıcak, zaman zaman en dibe vuruyoruz. Günümüzde de bu böyle. Bunun mantığını, teorini kavramak önemli. Devletler neye göre ilişkiler kurar, neye göre ilişkileri ısınır ve neye göre soğur. Diğer ikinci başlığımız 1919-1923 Kurtuluş Yılları. Dönemin bilançosu, Mondros silah bırakışması, Sevr Barışı, Batı Avrupa ile ilişkiler ve Sovyetlerle ilişkiler, Yunanistan'la ilişkiler, Orta Doğu ve ardından Mudanya geliyor. Mudanya'nın ardından da Lozan'la birlikte 1919-23 devresi kapanıyor. Yani Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin başladığı yıldan Lozan'a kadarki süreç. İkinci başlık altında 1923-1939, yani Mustafa Kemal dönemi Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk dış politikası tarihi anlatılıyor. Yine bir dönemin bilançosu çıkarılmış. Batı Avrupa ile ilişkiler, Sovyetler ile ilişkiler, Yunanistan'la, Orta Doğu'yla ve en son Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile bu devirde sonlanıyor. Ardından 1939 ile 45, Birinci Dünya Savaşı'na giderken neler oldu? Çünkü biliyorsunuz Atatürk daha ölmeden o iklim şartlarında bir dünya savaşının çıkacağını yer yer tahmin etmişti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk dış politikasını da ona göre şekillendirmeye devam ediyordu ve ardından gelen İsmet İnönü de onun takip ettiği yolu takip ederek, izleyerek İkinci Dünya Savaşı'na tarafsız kalmayı tercih etmiştir. O süreci burada çok iyi okuyacaksınız. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti tarihinin kurtlarla dansıdır İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu süreç. Çünkü kronolojik bir şekilde başından sonuna okuduğunuz zaman göreceksiniz ki bir gün diğer günü tutmuyor. Yani hiçbir zaman yarının garantisi olmadan geçirilen bir 5,5-6 yıllık süreçten bahsediyoruz. Ve burada Türk siyaset adamlarının izlediği dış politika çok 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 kritiktir. Biliyorsunuz ülkemizde de çok tartışmalı bu konular. Size önereceğim kitaplarda da altına şöyle yorumlar gelmesin. İşte o kitapları kimin ne yediğini yazdığı da belirsiz. Hep size okutulan kitapları okuyorsunuz gibi anlamsız tartışmalara girmenin hiçbir alemi yok diye düşünüyorum. Çünkü bizim yapmamız gereken konuyla ilgili tüm kaynakları okuyup, sentezleyip, analiz edip bir sonuca varmak olacaktır.
1945 İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinin ardından 1960 yılına kadarki süreci görüyoruz. Burada da ne giriyor karşımıza? Türkiye, NATO ve Sovyet ilişkileri gözümüzün önüne çarpıyor. Yine bir dönemin bilançosu çizilmiş. Sovyetler ile ilişkiler, ABD ve NATO ile ilişkiler, Yunanistan'la ve yine Orta Doğu ile ilişkiler. Türkiye Cumhuriyeti'nin biliyorsunuz NATO'ya giriş süreci oldukça ilginçtir. İlk başta Batı Avrupalı devlet adamları ve Amerikalı devlet adamları Türkiye'yi NATO'ya almak istemiyorlar. Çünkü Türkiye'yi NATO'ya almak demek NATO'nun coğrafi alanının genişlemesi demek. Türkiye Orta Doğu'ya da kayan bir coğrafya olduğu için bazı Batı Avrupalı devlet adamları NATO'nun bir Avrupa ve Amerika nasıl diyelim teşkilatı olmasını savunanlar Türkiye'yi kabul etmiyorlar. Burada karşımıza Kore Savaşı çıkıyor ve ondan sonra şekillenen süreç, Türkiye'nin NATO'ya dahil olmasından sonra Sovyetler ile olan ilişkiler oldukça kritik bu konuda. Ve son başlığımıza doğru 1960-1980 göreli özerklik yan başlığı altında yine bir bilanço çıkarılıyor. ABD ve NATO ile ilişkiler, Yunanistan'la, Sovyetlerle, Orta Doğu'yla ilişkiler. 60 ve 80 arasında da karşımıza ne çıkıyor? Artık NATO üyesi bir Türkiye Cumhuriyeti var ama bu sefer de karşımıza Yunanistan'la krize giden süreçte onlarla olan ilişkilerimiz ve Türkiye'nin NATO'dan atılma tekliflerinin gerçekleşmesi, Türkiye'ye koyulan ambargo süreçlerinin dahil içinde bulunduğu bir dönem karşımıza çıkıyor. Yani şu şekilde elinize aldığınız zaman ömrünüzden bir 4-5 ayınızı veya okuma sıklığınıza göre 2-3 ayınızı veya bir yılınızı artık nasıl okuyorsanız elinize alıp kaleminizde alıp altını çizerek notlar alarak tarih kitaplarının nasıl okunması gerektiğiyle ilgili video çekeceğim. Elinizde bir boş bir 80-100 sayfalık defter olsun elinizin altında. Bolca kaleminiz olsun. Okurken notlar alın. Bir daha okuyun. Gerekirse bir sayfayı daha okuyun. Altını çizin ve derinlemesine içinizde özümseyerek okuduğunuz zaman Türk dış politikasının 1919'dan 1980 yılına kadarki sürecini kafanızda en azından o çerçeveye oturtturabilirsiniz. Ne demek istediğimi anladığınızı umuyorum. Bir diğer kitabım Olaylarla Türk Dış Politikası. Bu kitabımızda yine 1919'dan 1995'e kadarki süreci işliyor ve kitabın kapağında da hangi bölümleri hangi hocanın, hangi tarihçinin veya kimin yazdığını belirten 2 sayfalık bir not var. Bunların isimlerini teker teker okumayacağım.
Başlığında gördüğünüz gibi olaylarla yazısından anlayacağınız üzere kronolojik bir şekilde yine 1919'dan 1995'e kadar giden sürecin derin bir analizi şeklindedir. Ve farklı hocalar tarafından kaleme alınması da o kitap içerisindeki tek düzeliğin önüne geçen bir durum. Yine içindekiler kitabı üzerinden sizlere anlatmak istiyorum. Birinci başlığımız yine Milli Mücadele devrinde Türk dış politikası. Milli mücadelenin başlamasıyla başlıyor. Misak-ı milli ve dış politika hedefleri. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin belki de amatör anlamda ilk nasıl diyelim dış politika hedefleri veya elinde tutmak istediği toprak hedefi misak-ı milli ile oluşturuluyor. Ne deniyor bunda? İşte kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Topraklarımız bu olmalıdır ve güdülen siyasette bu olmalıdır diye amatör bir tablo çıkıyor karşımıza. İlerleyen süreçte tabii Lozan'la yeni bir tablo çıkıyor ve Lozan'dan sonraki süreç. Biliyorsunuz Lozan da konu ülkemizde oldukça tartışmalı bir konu. Lozan'da belli başlı topraklar elde ediliyor, belli başlı topraklar elde edilemiyor. Mesela Lozan'da tam çözüme kavuşturulamayan Boğazlar konusu Montreux'le kavuşacak. Hatay konusu 1930'da kavuşturulacak. Veya o günlerde gündemde olmayan Kıbrıs sorunu 1970'lerde çözüme kavuşturulacak. Yani Lozan her şeyin bittiği, kesinleştiği bir anlaşma değildir. Onun eksikleri önümüzdeki yıllarda, yani o dönemin önündeki yıllarda halledilmeye çalışılmıştır. Bazı sorunlar ise halledilememiştir. Mesela Şeyh Said isyanı ile birlikte Türk ordusunun Güneydoğu'ya inmesi engellenmiştir. Şeyh Said isyanı biliyorsunuz. Çok bu konuların içeriğine girmeyeceğim ama ülkemizde yüzyıllardır görülen din elden gidiyor ayağına yapılan ve Türk ordusunu yıpratmak amacıyla Güneydoğu'ya inmesini engellemek amacıyla düzenlendirilen bir ayaklanmadır. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti askeri gücünün neredeyse tamamını kaybetmesine rağmen milli mücadelenin sonunda Güneydoğu'ya asker gönderecek kadar gözünü karartmıştır. Bunu dediğimiz zaman insanlar hep 12 adaları verdiniz, adaları verdiniz, adaları verdiniz, adaları verdiniz diyor. Şimdi bu olaya bir tarihçi gözüyle yaklaşmamız lazım. Konunun bağlamından çok çıkmak istemiyorum. Türk ordusu, kara ordusu gözünü karartmıştı. Neden? Çünkü hala 50 bin, 60 bin, 70 bin, 80 bin gibi rakamlarda ordu çıkarabiliyordu. Belki yarısını kaybedebilecekti ama bunu çıkarabiliyordu. Adalar neden alınmadı görüşü ülkemizde hala çok tartışılan ve o döneme iftira atılan, suçlama atılan konulardan biridir.
Elinizde güçlü bir donanma olmadan adaları çıkartma yapamazsınız ki Osmanlı'da Uşi Antlaşması'na giden süreçte adaları koruyamamasının sebebi elinde doğru düzgün kullanabileceği tam donanımlı bir donanmasının olmamasıydı. Elinizde kara askeri gücünüz varsa rest çekebilirsiniz, blöf yapabilirsiniz. Ama elinizde bir güçlü bir donanma olmadan orada söz hakkı talep edemezsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs'a giden süreçte oldukça fazla uyarıda bulunmuştu. Biz oraya girebiliriz, yapmayın, sorun çözülsün diye. Bu uyarıları dinlemediler. Türkiye Cumhuriyeti'nin o zaman Kıbrıs'a girebilecek gücü vardı ve yaptı bunu. Eğer zamanında adalara girebilecek gücü olsaydı da onu da yapardı gibi kısmen bir açıklamamı da yapmış olayım. Tabii ki de bunun altına yorum atanlar olacaktır. Hiç onlara cevap verme gereğinde bulunmayacağım. İkinci başlık olarak Lozan'dan sonra Türk dış politikası diye geniş bir başlığımız var. 1923-32 yıllarında Türk dış politikası. İkinci başlığımızda da 32-38 yılları arasındaki Türk dış politikası en derin ayrıntılarına kadar anlatılıyor. Ondan sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Türk dış politikası da geniş alt başlıklar halinde okuyucuya sunulmuştur. Sonuç olarak videoyu uzatmadan şunu söyleyebilirim. Elimde tutmuş olduğum bu iki kitabı, biri İletişim Yayınlarından çıkan Baskın Oran'ın editörlüğünü yaptığı Türk Dış Politikası ve diğeri de yine Siyasal Kitabevi'nden çıkan Olaylarla Türk Dış Politikası. Benim de Türk Dış Politikası tarihi derslerim için sınavlarına çalıştığım, notlarımı aldığım, öğrenmek için okuduğum, araştırmalarımda kullandığım iki güzel size önerebilme değerine sahip kitaplardır. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soru, istek, öneri, arzu ve herhangi bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi akşamlar.